Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay çiftinden muhteşem videolarla, muhteşem paylaşımlarla, muhteşem karelerle yine sizlerle beraberim.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Yakışıklı oyuncumuzun ve güzeller güzeli oyuncumuzun en samimi görüntülerinden, en özel paylaşımlarından, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Bunun için sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
En güzel görüntülerle, en özel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle.
But all will be okay, I move on each and every day.
Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.
The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push